Seneler evvel yaşadığım ve halen daha bana bir hayal, bir rüya gibi gelen ama sonucunda ailem ile alakalı öğrendiğim bir gerçeği ve bu gerçek yüzünden annemi kaybedişimi anlatmak istiyorum. Kiminiz bu anlatacaklarıma inanmayacak, kiminiz uydurma diyerek geçecek ama olaylar tamamen gerçek. Yıllarca ağır ilaçlar almama neden olan bu olaylardan dolayı sadece aklıma gelen kısımlarını sizlere anlatacağım. Bu yüzden bazı yerlerde eksiklikler olabilir. Kulağıma dolan tuhaf tıkırtı seslerini duymamazlıktan daha fazla gelemedim. İstemsizce göz kapaklarım sese karşı açılmaya başladığında bir karartının kardeşimin üzerine doğru eğildiğini gördüm. O an yaşadığım korkuyla birlikte kendimi toparlama gereği duyuyordum. Çünkü bu varlık kardeşime odaklanmıştı. Korkuyla besmele çektiğimde başını bana doğru çevirmişti. Üzerime doğru ağır adımlar atmaya başladığında dualar okumaya başlayıp yorganın altına saklandım. Kalbim koşudan yeni çıkmışım gibi hızla çarpıyordu. Bir an nefes alamadığımı hissettim. Varlık tüm ağırlığıyla üzerimdeydi. Üzerimdeki yorgan bir anda açıldı ama ben kıpırdayamıyordum. Kala kalmıştım öylece. Uzun parmakları boynuma değdiğinde ürperdim ve gözlerimi sımsıkı yumdum. Kardeşimden uzaklaştırmayı başarmıştım fakat şu an kendim tehlike altındaydım. Bağırmaya çalıştım. Sesim sanki boşlukta yankılanıp bana geri dönmüştü. Hareket kabiliyetimi kaybetmiştim sanki. Göğüs kafesim sıkışırken gözlerimde korkuyla biriken yaşlar yastığa doğru ilerlemeye başladı. Duaların hepsi birbirine karışmıştı. Besmele bile çekemiyordum. Oysa namazında niyazında bir insandım. Duaların hepsini ezbere bilir, Yasin-i Şerif'i bile rahatlıkla ezberden okuyabilirdim. Varlığın güçlü parmakları boğazımı sıkarken gözyaşlarım şiddetini arttırmıştı. Varlığın buz gibi parmakları parmaklarıma değdiğinde kurtuluşumun olmadığını anlamıştım. Bu gece kardeşimi kurtarmış fakat kendimi yitirmiştim. Bir süre hırıltılar eşliğinde nefesimi kesmişti. Kurtulmak için çırpınırken sonsuza dek onun kurbanı olacağımı düşünmüştüm. Saatler gibi gelmişti saniyeler. Nihayet ciğerime dolan oksijen boğazımı yakmaya başlamıştı. Üzerimdeki ağırlık kalktığında terlediğimi fark ettim.
Öyle hızlı doğruldum ki varlıkla neredeyse burun burunaydık. Benden uzaklaşıp kapıya ilerlemesini sessizce izledim. Bu gece bir daha uyuyabileceğimi düşünmüyordum. Başucumdaki telefonu alıp ışığı açtım ve hızla lambanın düğmesine basmak için yataktan fırladım. Işık odayı doldururken kardeşimin yanına gittim ve onu kontrol ettim. Herhangi bir şeyi yoktu. Parmaklarım boğazıma gittiğinde canımın acısını parmak uçlarıma kadar hissetmiştim. Işıktan rahatsız olan kardeşim uyanmış, gözlerini kırpıştırırken sakinliğimi korumaya çalışıyordum. Ne oldu abla? Başıma zebani gibi dikilmişsin. Bir şey yok canım. Çok hareketsiz yatıyordun, o yüzden bir kontrol edeyim dedim. Yanından yatağıma ilerlediğimde tekrar kardeşimin sesi doldurdu kulaklarımı. Işığı kapatmayacak mısın? Zoraki de olsa lambayı kapatmak için düğmeye doğru ilerledim ve odayı karanlığa boğdum. Kardeşime yaşadığım olaydan bahsetsem o da korkudan uyuyamazdı. Yapabileceğim en iyi şeyin yatağa girip telefonla uğraşmak olduğuna karar verdim. Onu korkutmaktan başka bir şey yapamazdım anlatacaklarımla. Duanı et, öyle uyu canım dediğimde dua etmeye başlamıştı. O gece sabah ezanına kadar gözüme uyku girmemişti. Ezan okunurken kalkıp abdestimi aldım ve namazımı kıldım. Camdan gelen tıkırtılar sadece ürpermeme neden oluyordu. Namazım bittikten sonra hızla üzerimi değiştirip yatağıma girdim. Uykusuzluktan bitkin düşmüştüm ama o varlığı aklımdan bir türlü çıkaramıyordum. Yorgunluğa göz kapaklarım daha fazla dayanamadı ve derin bir uykuya daldım. Karanlığın ortasında cebelleşirken yardım çığlıkları atıyordum. Sesimi duyan birilerini bulmam gerekiyordu. Çırpınışlarım etrafımda çember oluşturmuş varlıkları mutlu ediyordu. Hepsinin üzerinde siyah bir cübbe vardı ama yüzleri görünmüyordu. Yüzlerini görmemem belki benim yararımaydı. Korkudan bir kuş gibi çırpınan kalbim endişe duyacağım son şeydi. Çemberi oluşturan varlıklar hep bir ağızdan bir şeyler mırıldanırken ortada dönüp durmaya başlamıştım. İçerisinde olduğumuz kasvetlik ağaçlı alan sanki bir çukura dönüyordu. Çukur beni resmen yutuyordu.
Gökyüzündeki şimşekler daha da korkmama sebep olurken istemsizce ağlamaya başladım. Varlıklardan biri öne doğru çıktı ve cübbesinin şapkasını indirip yanıma doğru adımlamaya başladı. Gördüğüm varlık insandı. Bu nasıl mümkün olabilirdi? Sakinleşmek için kendime telkinler verirken göz bebeklerim şaşkınlıktan iyice büyüyordu. Hemen arkasında kardeşimin başucundaki varlık vardı. Cübbeli adam işaret parmağını dudağıma götürüp konuşmamam için beni uyardı. Oysa sadece yardım bulmak istiyordum. Onun işine karışmayacaktın Ceylan. Şimdi hedefi değişti ve seni ortadan kaldırmak istiyor. O gece hiç uyanmamalıydın. Güzel kızım benim. Seni kurtaracak herhangi bir güç ya da kudret yok artık. Korkudan nefes almakta güçlük çekiyordum. Cübbeli varlıkların hepsi birden başlarındaki şapkayı indirdiklerinde nutkum tutuldu. Tam on iki kişiydiler. Dokuz tanesi insandı. Üç tanesi ise tarif bile edilemeyecek kadar çirkin ve korkunç varlıklardı. Benden ve kardeşimden ne istediklerini anlayamıyordum. Varlıklar üzerime doğru gelirken çığlık atmaya başladım. Etrafım sarılı olduğu için kaçmaya çalışsam da beni hemen yakalayıp tekrar ortalarına atıyorlardı. Kaçma çabalarım boşa çıkarken hepsi bir ağızdan bu işe karışmayacaktın Ceylan diye bağırmaya başladılar. Varlıkların parmakları bir süre sonra tenime değdi ve değdiği an bedenim cayır cayır yanmaya başlıyordu. Sanki ellerinde alev varmış da beni yakıyorlardı. Gözyaşlarım yüzümü ıslatırken başıma saplanan bir ağrı ile yere kapaklandım ve bedenim acılar içerisinde o çukurda kayboldu. Gözlerim aralandığında başımda şiddetli bir ağrı vardı. Gece yaşadıklarım yüzünden kabus görmüş olmalıydım. Yaşadığım korku bilinçaltıma işlemiş olmalıydı. Ezan okunana kadar da uyumadığım için başım ağrıyor olmalıydı. Göz kapaklarımı açık tutamıyordum. Fakat uyursam tekrar bir kabusa çekilebilirdim. İçeriden annem ile kardeşimin neşe dolu sesleri gelmeye başladı. Anlaşılan onlar benden iyi uyumuşlardı. Yataktan doğrulduğumda vücudum dayak yemişim gibi ağrıyordu. Ayaklarımı yere uzatıp zemindeki terlikleri giydim ve odadan çıktım.
Annem ile kardeşimin sesi mutfaktan geliyordu. Zihnim ayılmamak için diretirken banyoya girdim, musluğu açarak avucuma su doldurdum. Suyu yüzüme birkaç kere çarptıktan sonra lavabonun yanındaki duvarda asılı olan havluyu aldım ve yüzümü kurulamaya başladım. Aynaya baktığımda boğazımdaki morluk gözüme ilişti. Hemen kollarımı inceledim. Derin tırnak izleri ve yer yer yanık izleri vardı. Boğazımdaki morlukların sebebini biliyordum fakat tırnak ve yanık izleri büyük bir gizem gibiydi. Rüyamda yaşadıklarımın hepsinin gerçek olması mümkün değildi. O bir rüyaydı. Banyodan hızla çıkıp tekrar odama girdim. Üzerimi değiştirip tırnak izleri ve yanık izlerini kapattım. Giydiğim boğazlı kazak sayesinde boynumdaki izler de kapanmıştı. Aynada son kez kendimi kontrol edip odadan ayrıldım. Annemlerin neşesine karışıp moralimi düzeltmek için mutfağa girdim. Annem krepleri tabaklara yerleştirirken kardeşim de peynir, reçel, zeytin gibi yiyecekleri masaya diziyordu. Bardaklığın kapağını açıp üç tane çay bardağı aldım. Çekmeceye uzanıp kaşık ve çatalları alıp masaya yerleştirdim. Bardaklara çayları doldururken annem tabakları masaya getirmişti. Bugün geç uyandın. Her zaman hazır sofraya gelen bizdik. Yerimizi sakın kapma, bir daha uğraşamam dedi küçük kardeşim. Oldu efendim. Başka emriniz varsa şimdi iletin. Yarın kuş sütünü ayarlamaya çalışırım. Bunu söyleyince kardeşim dil çıkardı ve sandalyeyi çekti. Masanın etrafındaki yerlerimizi aldığımızda mutfağı ağır bir sükunet kaplamıştı. Bir farklılık vardı. Böylece bana da kafamı dinleme fırsatı doğmuştu. Bu fırsatı rüyamı ve izleri düşünerek harcamak istemiyordum. Fakat aklım dönüp dolaşıp aynı yere getiriyordu beni. Gördüklerim gerçekse yatakta tekrar nasıl uyanabilmiştim? Kardeşimi kurtararak suç mu işlemiştim? Asıl hedef kardeşim miydi? Düşünmekten başıma ağrılar girmeye başlamıştı. Sırtımdan soğuk terler akıyordu. Ellerim ve bacaklarım titremeye başladığında gözlerimi kapattım. Zihnimde bulanık şekiller vardı. Kalbim yeniden hızla çarpmaya başladığında odanın ortasında dönüyor gibiydim.
Bu dönüşler midemin bulanmasına neden olmaya başlamıştı. Gözlerimi açtığımda pencere tarafında üç kişi vardı. Göz çukurları irkilmeme sebep oldu. Sandalyeye iyice yapışıp geriye doğru kaçmaya çalıştım. Lakin bu ani hareketimle geriye doğru savruldum. Yere düştüğümde başımı sert bir şekilde yere çarpmıştım. Annem ve kardeşim panikle başıma toplandıklarında başımda bekleyenlerin sadece onlar olmadığını fark ettim. Aslında bekleyenlerin hepsi ailemden değil de rüyamda gördüğüm o varlıklardan oluşuyordu. Çığlık atmamak için elimle ağzımı kapattım. Anneme ve kardeşime durumu izah edemezdim. Gözlerim ağır ağır kapanırken annem ile kardeşimin sureti tamamen silindi gözlerimden ve hafızamdan. Gözlerim ağır ağır kapanırken mutfağın zemininde varlıklarla birlikte yapayalnız kalmıştım. Bana ne olacağını bilmiyordum. Bu bilinmezlik beni sert bir şekilde bilinmez bir duvara çarptı. Zihnim cesur olmamı haykırırken bedenimse korkudan tir tir titriyordu. Uzaklardan anlamadığım melodik sesler gelmeye başladı. Sanki bir ritüelin parçasıymışım gibi hissetmeye başladım. Bu his ise beni daha çok korkutmaya başladı. Birinin çığlığı beynimde yankılanırken derin bir nefes aldım. Çığlığın yerini yakarışlar ve haykırışlar almaya başlarken iyice titredim. Titremem giderek artmaya başladı. Varlıklar zihnimi kontrol ediyordu sanki. Birkaç saniye sonra bir ses işitmeye başladım. Demir bir kapıya vuruluyor gibiydi. Demir kapı gıcırdayarak açılırken gerisinde iğrenç bir ses bırakıyordu. Gözlerimdeki yaşlar yanağımdan süzülürken bir şeyler öğrenmek için can atıyordum. Dilimde dua edecek güç yoktu. Sırtüstü soğuk zeminde yatarken varlıklardan biri üzerime eğildi ve kalbimin üzerinde sivri tırnaklarını gezdirdi. Tırnakları yavaşça bedenime batarken acıyla inlemeye başladım. Kesik kesik öksürüklerin yerini inlemelerim almıştı. Derimi yırtıyor gibi hissediyordum. Diğer iki varlık da bana zarar vermek için çırpınıyordu. Bu çırpınışlar üzerimdeki varlığı rahatsız etmiyor, aksine hoşuna gidiyordu. Etimden akan kan zeminin meyilinde yavaş yavaş akmaya başladığında öleceğimi düşündüm ama beni öldürmek yerine işkence edileceğini tahmin etmek çok da zor olmuyordu.
Kurtulmak için çırpınırken diğer varlıklardan biri elime sertçe tırnağını geçirdi. Avucumun içinden süzülen kanlar kıyafetime bulaşıyordu. O acıyla öyle bir çığlık attım ki üçü de birbirine baktı ve güldüler. Ardından tekrar işkenceye devam etmek için üzerime eğildiler. Biri kollarımı tırnaklarken diğeri bacaklarımda derin yaralar açıyordu. Aç bir kurt gibi saldırıyorlardı üzerime. Hırslarından ötürü bir türlü durmak bilmediler. Neyin cezasını çektiğimi bilmiyordum. O demir kapının yeniden gıcırtısını işittiğimde üçü de benden uzaklaştı. Zihnimdeki demir kapı sadece bilincimdeydi fakat bu kapı adeta gerçek gibiydi. Islık seslerine karışan çatallı bir ses üzerime doğru geliyordu. Ailenin yaptıklarının bedelini sen ödeyeceksin. Madem ki kardeşini kurtardın, kendini feda edeceksin. Bir bedel ödenecek ve bu bedeli ödeyecek şanssız insan sensin. Ne dualar seni kurtarır ne de başka bir şey. Acıya acı, kana kan karışacak. Bu sözleri söyleyerek yanıma kadar geldi. Ardından kulağıma doğru eğilip tısladı ve elini boğazıma götürdü. Olan gücüyle boğazımı sıkmaya başladığında nefes almak için çırpınmaya başladım. Ayaklarım sert zeminde akan kanımın da etkisiyle kaymaya başladı. Sonsuz bir acıya kucak açıyor fakat bir türlü sona erişemiyordum. Parmaklarını biraz gevşettiğinde cılız bir soluk aldım, lakin tekrar sıktı ellerini. Benimle oyun oynuyordu. Zihnim bulanıklaşırken başımın döndüğünü hissettim ve kendimden yavaş yavaş geçmeye başladım. Bu karanlıkta ne kadar süre kaldığımı bilmiyorum. Göz kapaklarım acıyla titreştiğinde soğuk bir yerde olduğumu anladım. Uyanıp uyanmadığımı bile bilmiyordum. Garip sesler ve uğultular beni karşılarken kalbimin korkuyla attığını dışarıdan bile rahatlıkla duyabiliyordum. Ağır ağır adımlarla bana yaklaşan topluluğu göremiyor fakat seslerini işitiyordum. Fısıltıdan ibaret konuşmalar ve tanımadığım insanların sesleriydi bunlar. Bir taşın üzerinde uzanıyordum. Uzandığım taşa çıkan küçük canlılar vardı. Soğuk ve uzun bir yılan ayaklarıma dolanıp vücuduma doğru sürünüyordu. O an korkuyla çığlık atmaya başladım. Etrafımı saranların hepsi tuhaf bir maskeyle yüzlerini gizlemişlerdi. Tamamen siyahlarla kendilerini saklayıp ay ışığından bile kaçmışlardı. Muhtemelen bunlar rüyamda gördüğüm varlıklardı. Şu an bir rüyada mıydım yoksa gerçekten de bu korku dolu anları yaşıyor muydum?
Yerimden kıpırdayamıyor, yılanın üzerimde gezinmesine karşı koyamıyordum. Yanımda bir hareketlilik hissettiğimde bastonlu bir kadının bana doğru yaklaştığını gördüm. Kollarında cılız bir beden vardı. Bedeni yanıma getirip yatırdı. İskeletten farksız olan bir bedendi bu ve tahminimce bir çocuk bedeniydi. Korkudan kalbim duracak gibiydi. Hepsi birazdan bir şeyler söylemeye başladıklarında uzandığım yerden kalkmaya çalıştım. Ayağa kalkmayı başaramayınca debelenmenin bana fayda getirmediğini düşünmeye başladım. Çünkü gittikçe bu iş çığırından çıkıyordu. Zorla kıpırdatabildiğim dudaklarımla lanet olsun, ne istiyorsunuz benden diye bağırdım. Sesler bir anda kesildi ve aralarında fısıldamaya başladılar. Yaşlı kadın varlıklardan birini gösterip konuşmaya başladı. Gösterdiği varlık kardeşimi uyurken izleyen ve beni boğan varlıktı. Ailenin günahının bedelini sen ödeyeceksin. Normalde seçilen kardeşindi fakat sen o gece onu kurtardın. Bu cesaretinden ötürü o seni seçti. Zamanında büyük bir günah işlendi. Bunun kefareti ise senin kanın olacak. Ne günahından bahsediyorsunuz? Ailem öyle düzgün insanlardı ki herkes tarafından sevilirlerdi. Babaannem ve anneannem ise her zaman yardıma muhtaç olanların yardımına koşarlardı. Dedelerim de hakeza öyle. Bu kadar yufka yürekli insanlar nasıl olur da bir günaha karışmış olabilirlerdi? Hem de dediklerine göre büyük bir günaha. Siz taptıklarınıza ritüel yapmak istiyordunuz ve bu durumda beni kurban seçtiniz. Boşuna aileme suç atmayın. Bırakın beni. Bizim herhangi bir suçumuz yok. Aniden kulaklarıma uluma sesleri dolmaya başladı. Bir çocuğun cılız nefesini ensemde hissettim. Çemberin çevresindeki herkese baktım ve mırıldandıklarını gördüm. Beni boğan varlık öfkeden kıpkırmızı olmuş gözleriyle üzerime doğru hızla koşmaya başladı ve boğazıma yapıştı. Çatallaşmış sesiyle bağırmaya başladı. Katiller. Her bir harfi vurgulayarak söylemişti. Bu kelime titrememe ve ürpermeme neden oldu. Biz katil değiliz. Bunu zorla da olsa söylemeyi başardım. Ellerime ve ayaklarıma bir anda can gelmeye başladı. Onu üzerimden iterek nefes almaya başladım. Çocuktan geriye kalanlar yere saçıldığında herkes hayrete düşmüştü.
Beni nereye getirdiklerini bile bilmiyordum. Harabe bir evin bahçesindeydik hepimiz. Aileme ne olduğunu bilmiyordum. Taşın üzerinden kalktığım gibi kaçmaya çalıştım. Önümde olan gördüğüm ne varsa hepsini iterek bahçe kapısına doğru koşmaya başladım. Her biri beni yakalamak için çabalarken kollarımda derin yaralar bırakıyorlardı. Varlıklar bir anda önümde belirdiler. Korkuyla geriye doğru sıçradığımda etrafımın sarıldığını gördüm. Resmen rüyamı yaşıyordum. Belki de hala aynı rüyadaydım. Bir umut ile kolumu cimcikledim ve uyanmak için gözlerimi sıkıca yumdum. Varlıklar beni çekmeye başladığındaysa rüyada değil, gerçeğin ta kendisinde olduğumu anladım. Bana ne yapacaksınız? Ben size bir şey yapmadım. Baykuş sesleri etrafta yayılıyordu. Varlıklar beni yeniden taşa fırlattıklarında çocuğa ait kemikleri bir araya toplayan yaşlı kadın cübbesinin şapkasını indirdi. Yüzündeki maskeyi çıkardığında nutkum tutuldu. Anneannemin ahiretliği, annemin de süt annesi Makbule teyzeydi karşımdaki kişi. Annem ve baban zor günlerden geçti kızım. Baban anneni hiç sevmedi. Annen ise baban ile mutlu olmak için anneannene ve babaannene yalvardı. Büyüler yaptırdılar. Hiçbiri işe yaramıyordu. Bir gün birini bulmuş annen. Bulduğu kişi de ona büyülerin tutması için sadece bir yolun olduğunu söylemiş. Benim de hatam var elbet. Engel olmayıp onlara yardım ettim ama bu hatamın bedelini kendi evlatlarımla ödedim. Şimdi sıra senin annende. Ne diyorsun sen Makbule teyze? Annem ne yaptı diye haykırdım. Annem büyüden korkardı, karıncayı bile incitemezdi. Annenin bulduğu kişi annene bir cinin çocuğunu kaçırmasını söylemiş. Cinin annesini ancak bu şekilde kontrol edebilirlermiş. Annen haftalar ve aylar süren araştırma sonucunda o hocanın da yardımıyla bir cinin çocuğunu kaçırdı. Cinin annesi hocanın ve annenin her dediğini yaptı ama annen çocuğu bırakmadı. Bir şeyler ters gitmişti ve çocuk bir şekilde öldü. Cinin annesi bu acıyı derinden hissetti ve hepimize cephe aldı. Annen ve hoca yine kurtulmanın bir yolunu buldular. Çeşitli malzemelerle, büyülerle evlerini ve kendilerini korudular ama kardeşim büyülerin ve malzemelerin olduğu gizli kutuyu bulup işe yaramaz çöp diye attı.
Böylece varlığın beklediği fırsat geldi. Ödeşme zamanı kızım. O çocuğun ruhunun huzur bulması için senin ölmen gerek. Annen de o acıyı yaşamalı ki bu cin rahat nefes alabilsin, artık yakanızı bıraksın. Kemikleri taşın üzerine bıraktı ve cebinden bir bıçak çıkardı. Üzerime doğru gelirken bahçenin arka duvarını fark ettim. Gücümü toparlayıp kalktım ve yeniden koşmaya çalıştım. Bu gördüğüm duvar diğer yerlere göre oldukça alçaktı. O yüzden kolayca üzerinden atlayabildim fakat bileğim hafif de olsa acımıştı. Dualar ederek topallaya topallaya koşmaya devam ettim. Karanlık ve toprak yolda koşmak benim için oldukça zordu ama hayatta kalmak için de koşmak zorundaydım. Ne kadar süre koştum bilmiyorum ama acıyla iki büklüm olduğumu hatırlıyorum. İleriden gelen bir arabanın farlarını gördüğümde rahatladım ve kendimi çabucak toparlayıp ana yola doğru koşmaya başladım. Yolun ortasına atlayıp aracın durmasını sağladım. Ne olduğunu anlamayan çift bana hayretle bakmaya başladı. Ne olur bana yardım edin. Peşimdeler. Beni öldürecekler. Arabada olanlar birbirlerine baktılar, ardından da bana döndüler. Arabada olan kadın halime acımış olacak ki binmemi söyledi. Bir saat sonra ilçeye ulaşmıştık. Yol boyunca ikisi de bana soru sormadı. Sadece o köyde uzun zamandır kimsenin yaşamadığını söylediler. Ritüel için iyi bir yer seçmeleri gerektiğinden beni buraya getirmiş olmalılardı. Ailem cesedimi bile bulamazdı. Makbule teyzenin söylediklerini düşündüm. Annem ve babam ben on yaşındayken boşanmıştı. Annem ise gerçekten babama taparcasına aşıktı. Nasıl oldu da annem boşanmayı kabul etmişti, bunu hep merak ederdim. İlçeye ulaştığımda ilk işim eve gitmek olmuştu. Kapı ardına kadar açıktı. Benden önce evime gelmiş olamazlardı. Karşı komşuya çıkıp kapıyı çaldım. Hasan abi beni görünce şaşırsa da içeriye aldı. Telefonu kullanmak istediğimi söylediğimde ise bir şey sormadan telefonunu bana verdi. Eşi Gül abla su getirdiğinde hızlıca suyu içtim ve karakolu arayarak durumu anlattım. Polis kısa bir süre sonra gelmişti. Polisle birlikte eve girdiğimde mutfağa yöneldim. Rüya da olsa annem ve kardeşimi en son orada görmüştüm. Zeminde olan izler ve devrilmiş sandalye bunun kanıtıydı. Hemen odaya koştum. Kardeşim yatağında mışıl mışıl uyuyordu. Polislerin sesi annemin odasından geldiğinde oraya yöneldim. Annem kanlar içinde yatakta yatıyordu. Attığım çığlıklar bile kardeşimi uyandırmamıştı. Evdeki incelemeler bir hafta kadar sürmüştü.
Eve döndüğümüzde her yeri temizledik. Kaçırıldığım yeri polislere söylediğimde hemen giderek köyü kontrol ettiler. Olay yerinde sadece Makbule teyzenin cesedi bulunmuştu. Makbule teyzenin evi de incelendiğinde bir mektup bulunmuş. Mektupta çocuklarının ölümünden annemi sorumlu tuttuğunu yazıyormuş. Annemin cinayeti Makbule teyzeye kalmıştı. Makbule teyze annemi öldürdükten sonra intihar etti şeklinde geçti kayıtlara ama ben gerçeği biliyordum. Yastığımın altında kısa bir not bulmuştum. Onlarla yeni bir anlaşma yaptım kızım. Sizi rahat bırakmaları şartıyla benim kanım dökülecek. Öğrendiklerin için beni affet. Suçluyum ve bunun bedelini ben ödemeliyim, siz değil. Bir sonraki hikaye cumartesi gecesi gelecek. Hikayelerin daha seri gelmesini istiyorsanız videoya beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.